Karşıyaka ilçesi Bostanlı sahilinde kıyıya yakın bazı noktalarda deniz suyundaki azot ve fosfor miktarının artmasıyla çoğalan deniz yosunu ulva su üzerinde tabaka oluşturdu. Körfez'de zaman zaman gözlemlenen ve halk arasında deniz marulu olarak da bilinen deniz yosunları Karşıyaka'da yeniden ortaya çıktı. Türkiye Bilimler Akademisi Çevre, Biyoçeşitlilik ve İklim Değişikliği Çalışma Grubu üyesi Profesör Doktor Dogan Yasar, yaşanan doğa olayı hakkında bilgi verdi.
Son yıllarda gözlenen en büyük geniş kapsamlı diyeyim deniz marullarının patlamasıyla karşı karşıyayız. Sürpriz değil. Gerçekten bir sürpriz değil. Çünkü özellikle 2012'li yıllardan sonra Körfez doygunluğa erişmeye başladı. Körfez kirlilik açısından doygunluğa erişmeye başlayınca yavaş yavaş deniz marulu da patlamaya başladı. Ama eskiden Nisan sonu Kasım'da patlıyordu 2 ay ama şu anda yılın 12 ayı maalesef hava sıcaklığı ortalamaların bir tık üstüne çıktığı anda deniz marullarını görüyoruz. Çünkü deniz çok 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 kirli, çok çok doygun artık yani kirliliğe ve en küçük sıcaklık artışındaki şöyle bir formül vardır. Yaşamın temel formülüdür bu. Verimlilik eşittir sıcaklık artı nütrient. Nütrient dediğimiz olay bizim burada besin elementleri ve kirlilikten gelen besin elementleri. Yani sıcaklık ve besin elementleri artınca çok daha büyük verimlilik yaşarız ama bu kadar çok artınca da besin <laughs> değerleri maalesef ters etki yapar. Yani siz bir tarlaya fazla gübre verirseniz o tarlayı yakarsınız zaten.